Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Car Dealership bir şey Chip Tycoon bir şey oynayacağız işte, neyse. Onun ismini ben de unuttum. Oyun bizi illa Roblox'a mı gönderecek? Heh. Hep Game Pass sunuyorum. Neyse yani oyunda araba fabrikası kuracağız mı? Araba galerisi mi kuracağız? Ben de orasını anlamadım. Neyse. Hop bakalım. Şimdi ben bu arabayı sürebiliyor muyum acaba? Yok, bu bana para veriyormuş. Neyse, oyunda normal bir Tycoon'muş zaten. Araba bize para veriyor. Ne alakaysa. Yok sen gel kardeş ben. He. Geri koydum ama. Ha, araba gelmiş. Keşke bu arabayı sürebilseydik. Yoksa sürebiliyoruz mu bilmiyorum. Ha, tıkladım. He, sür. Sorun da ya. Ben de sürmek istiyordum. Ha, neredeymiş? Burada kontrol. Kontrol işte ya, ne kontrolü. Hop sürelim bakalım araba kaçta gidiyor? 30'larla gidiyor ama neyse. Ha böyle böyle drift yapınca bana para mı geliyor? Evet galiba böyle böyle drift yapınca harbiden para geliyor. Oyun o zaman drift atma oyunu, böyle hop. Böyle drift atarsa para kazanıyorsun. Ne alakaysa. Yarış varmış. Ben yarışa katılmak isterim tabii ki de. Yok. Heh, katıl diyor. Adamın arabasına bak, bir de benim arabama. Nereden başlıyoruz? Nereden başlıyoruz onu da söyleyeyim bari. Ha, arkaya doğru gidebiliyormuşuz. Hop ben böyle yapayım arabayı. Yarış hala yanıyor. Yani en kötü zaten 3. olacağım görünüşte. 3 kişi var sonuçta. Hadi. 3, 2, 1. Go diyor. Ama adamların arabası benden iyidir. Orası ayrı. Niye böyle ok var? Heh, ok geçti. Adam geçti zaten beni. Orası da ayrı. Yani zıplayacağız mı burada, öyle ok koymuşsunuz? Hop. Heh. Ama araba kolay yani böyle sürmek. Bu yarış da kolay gibi şu anlık. He, buradanmış yarış. Ya bari böyle de ok gösterseydiniz he. O kadar ok gösteriyorsunuz. Burada göstermiyorsunuz. Hop. He, böyle gidelim. Mesela ben otoyoldan gitsem ne olacaktı? Su mu var burada? He, su yokmuş. Öyle gözüküyor sadece. Görüntü olarak var. Gerçekte yok. Hop, iyi drift attım. Hemen gidelim bakayım buradan. Param da ne kadar olmuş görmüyorum şu anlık. Şu anlık zaten ikinciyim. Üçüncü adam herhalde çıkmıştır yarıştan. Yarış kaç tur atınca bitiyor bir de. Az önce sanki o adamı gördüm zaten. Sanki değil ya. Kesin oydu zaten. O siyahlı. Zaten şu an ikinci olduğuma göre.
Hop hadi ya, yarış ne zaman bitecek? 2 saattir dolanıyorum dolanıyorum, bir türlü yarış bitmiyor. Yani 2 saat diyeyim de tabi bir dakika, orası da ayrı. Bir de başarı geliyor galiba. Hop hadi, ne zaman bitecek bu yarış? Birinci adam daha tepede. Ben daha oraya gidemedim. Hadi hadi, bir tur attım sonunda. 3 tur atınca bitiyormuş galiba. Hadi araba hadi. Adam da kaza yapmış galiba. Hop, aa burada. Adam ters ters gidiyor sanki. Hop, yine başarı geldi. Hop, galiba bundan sonraki turda sonuncu veya bu tur sonuncu. Şurada 3'te 2 yazıyor. Görüyorsunuzdur yukarıda kupanın sağında. Hadi hızımız 50'lere çıktı. Sonunda 60'a çıktı. Yarıştayız diye arabada gaza geldi. Hadi. Uf, bakın bu sefer yine iyi drift attık buradan. Hadi. Ya siyah araba geçti yine ya. Hadi siyah araba bittin ama. Hadi. Hadi. Üçüncü turu da atayım bari, ikinci olayım. <clears throat> Hop böyle gidelim, böyle gidelim. Evet, turu bitirmek üzereyiz. Hızım 63-65'e çıktı ama hızım düştü 50'ye. 49'a bile düştü. Neyse devam ediyoruz. Araba böyle gidiyoruz, gidiyoruz. Ve üçüncü turu attım mı? Evet bitti. Ödül 11.000 mi? Çok para ya 11.000. Şimdi ben reset çekiyorum çünkü evin nerede olduğunu bilmiyorum. Ev işareti var ama o kadar yol da gitmek istemiyorum. Param da 28 kaldı yani. Drift ata ata hiç bana para vereceklerini sanmıyordum ama neyse. Şunları da ararım, bunları da ararım. Neymiş bunlar? Ararım bakalım. Para çok daha para gidiyor hafiften. Hala ararım 1500 dolar. Çok kazık bir hali. Nasıl bir haliyse. 1500 dolar da iki çiçek veriyor. 5000 dolar mobilya. Yani 5000 dolara daha çok şey verdi herhalde. Toyota RTD diyor. 50K. Yok ya 50K çok. He ben keşke araba alsaydım ya. Niye araba almadım ben? Değiştir diyelim bakalım. Bir sonraki araba kaç? He yükseltmek 2500. O zaman ben bu arabayı sürmek istiyorum. Bir gelsin bakayım sen.
Hop sen de böyle bir drift atayım zaten. Drift attıkça geliyor para. Yani normalde 25-25 geliyor. Hop böyle. Süreyim bakalım. Hop böyle drift sağ sol sağ sol sağ sol. Zaten yarışta bayağı drift attım galiba. Hop. Hızımızı bir yükseltelim bir. Daha fazla olsun. Sürekli drift atmaktan hızımız çok artmıyor zaten. Böyle sağ sol sağ sol. Böyle hız bir 50'lere çıksın bir öyle. Şu anlık bir gitsin araba. Hadi. Hop. Bence iyi gidiyoruz böyle. Hızımız 30'lara düştü ama olsun. Acaba denize atlasam ne olacak merak etmiyor da diyelim. Neyse şurada köprü varmış. Bir karşı tarafa geçelim köprüden. Bakalım burası nereymiş? Yarış yeriymiş galiba. Burası donatçıymış ama bunlar galiba süs. Evet burada. Burada liman varmış. Bir limana gidelim bakalım. Gemiye pardon. Hadi ikisi de var aslında neyse. Hadi. Geminin içine gidiyoruz. Hadi. Geminin içinde niye yavaşladık? Hop. Adamlar geminin içinde bildiğin araba yarış, işte araba drift yeri. Araba için yapmışlar ya bildiğin geminin içini zaten. Hop. Gemide miyim ben? Yo, gemide değilmişim ben ya. Limandaymışım neyse. Şimdi hemen reset çekelim. Evet evimize gidelim bakalım. Hadi hadi. Evet yüklendi. Ne yani ne yapacağım bu arabayı ben? Bir de o kadar süre veriyorsunuz. 599 Robux veriyorsunuz bir de. He. Şey pardon alıyorsunuz yani ne vermesi? Keşke verseydiniz ama. Arabamızı bir yükseltelim bakalım. Yok parayı yanlışlıkla. Arabaya kıydım hep. Zaten bize arabadan para geliyordu. Yine 50 para veriyor bize. Ne iş mi yarayacak 50 para? Ha platform birinde bunu kullanın. İşte birde yani bilmem. Hop. Yani bu kadar cam aldık bence değer. Başka neler varmış oyunda? Okul otobüsü varmış. Nasıl oluyor ben de anlamadım. Işından diyor bakalım. Işınlanamadı. Işınlandı. Ne oldu? Yerler parçalar parçalar bulunca bize otobüs veriyor.
Ben neredeyim peki şu an? Aa, burada otobüs tamir eden bir adam var. Parçayı buraya getiriyoruz. O da yavaş yavaş takıyor. Takıyor. Otobüste görüyorum yani. Lego'ya benzettim ama neyse. Bakalım hop. Yerler. Yani otobüsün mesela şu otobüs parçası sayılır mı ben bunu mesela ellesem veya değsem? Niye sayılmıyor? Aa, buldum. Şimdi beni oraya ışınlayacak değil mi? Evet. Aa, otobüsün üstünü koyduk. Şimdi diğer parçaları bulmak lazım. Nerede o parçalar? Nerede? Nerede? Görünürde yok. Bir arabamızı çağıralım. Hadi araba. Hadi araba hadi. Artık araba seni bırakacağız bak. Lastikleri vuralım. Otobüs tamir edelim. Araba seni bırakacağız artık. Emekli olacağım, merak etme sen. Basket sahası varmış. Niye para gelmiyor? Heh, geliyor. Niye para gelmiyor diyeyim diye geliyor. Şaka şaka. Bakalım burada parça var mı? Yok. Haritada sanki çok iyi anlatıyor da. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki bu oyunun devamında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.